Zorlu mücadele başlamak üzere. Kerem gerildi ve topa vurdu. Topa vurdu. Gol olmadı. Gol olmadı. Mert çok mükemmel bir kurtarış yaptı. Canlı yayınımız devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi yine Mert kalesine geçiyor. Geçti ve izliyor şimdi Kerem'in vuruşu, ikinci vuruş. Bakalım gol olacak mı? Baktık. Baktık. Mert'ten mükemmel bir kurtarış izledik.
Kurtarmadı bu arada. Duvara değdi.
O kadar göremedim o kadarını. Neyse, şimdi biz üçüncü vuruşunda Kerem'i izleyeceğiz. Kerem yine gerildi. Bakın seyirciler. Evet, vuruşu yine Mert'ten bir kurtarış izledik. Mert geleceğin kalecisi olabilir sayın seyirciler. Ve Kerem de forvet olurum diye düşünüyor. Bakalım olabilecek mi? Dördüncü vuruş iyi bir vuruş olmadı. Mert için kolay bir kurtarış. Şimdi beşinci atışında Mert'i izleyeceğiz sayın seyirciler. Mert, pardon, Kerem'i izleyeceğiz. Kerem yine zayıf bir vuruş oldu Kerem açısından. Kerem vuruşunu şimdi tekrarlayacak. Altıncı penaltı çekişi. Bu bakalım gole çevirebilecek mi? Yine kötü bir vuruş oldu. Kötü bir vuruş oldu. Bu kez Kerem'den iyi bir atış, iyi bir atış bekliyoruz sayın seyirciler. Kerem şimdi bakalım gol atabilecek mi? 3 tane seyircimiz var bu arada Kerem. Bak seni izliyorlar, haberin olsun. Haberin olsun. Dur, bekle beni, bekle beni. Kaleyi de alayım. Evet, vuruşunu bekliyoruz Keremcim. Keremcim vuruşunu bekliyoruz. Kerem gerildi, vurdu ve gol oldu. Gol oldu. 18 tane izleyicimiz var arkadaşlar. 18. Tamam, neyse, çek, ver, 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 ver hemen at.
Gol ya.
Tamam, VAR'a gideriz. VAR'da bakarız. Tamam, VAR'da bakarız. Tamam, VAR yapacağız. Ve Kerem son, bu 9. vuruş muydu? 8 mi? Kerem 8. vuruşunu yapıyor. 8. vuruşta, evet sayın seyirciler, çok zayıf bir vuruş oldu. Gol olmadı. Kerem 9. vuruşu için bekliyoruz Kerem'i şimdi. Evet Kerem. Bekliyoruz. Kerem golünü atabilecek mi? Evet. Evet, 27 kişi izliyor çocuklar şimdi bizi. Evet Keremcim. 27 izleyicimiz var şu an. Evet, 28 oldu. Evet, vurdu. Çok kötü bir vuruş oldu bu Kerem açısından. Ve son atışını yapacak şimdi Kerem. Kerem'i izleyeceğiz son atışında. Sonra Mert geçecek topun başına ve kaleye Kerem geçecek. Kerem'i izliyoruz sayın seyirciler. Evet, Kerem vurdu, vurdu. Gol oldu mu, gol oldu mu göremedim.
Değil, gol değil Keremciğim, gol değil. Çizginin. Bak bak bak. Seyirciler söylesinler, seyircilerimiz. Gol oldu mu olmadı mı sizce?
Yorumlara, yorumlara.
Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Sizce bu son atış gol müydü değil miydi? Evet. Şimdi kaledesin Kerem. Cevaplar gelecek, bekleyeceğiz. <clears throat> 40, 44 kişi izliyor şu an bizi. Evet. Evet, şimdi Kerem Mert'in atışları için hazırız. Mert topu yerleştirdi. Kalede Kerem var. Dua ediyor. Bakalım Mert'in duaları mı yoksa Kerem'in duaları mı kabul olacak? Kerem, Mert'i bekliyoruz. Evet Mert. Evet Mert. Mert gerildi, gerildi ve vurdu. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir vuruş oldu ama karşıdan da güzel bir karşılayış oldu. Güzeldi bu vuruş, güzeldi. Kurtarış güzeldi. Evet, şimdi ikinci vuruşunda, ikinci atışında Kerem Mert'i izleyeceğiz sayın seyirciler. Evet Mert. Evet. Bakıyoruz. Mert vurdu. Yine güzel bir vuruş ve güzel bir kurtarış izledik. Aslında top dışarı çıkıyordu galiba ama yine de tebrik ediyoruz Kerem'i. Üçüncü vuruşunda Mert'i izliyoruz sayın seyirciler. Mert vurdu ve topa maalesef çok kötü, çok kötü bir vuruş oldu. Bunu geçersiz sayıyoruz. Bunu Mertciğim biraz ortala, şuradan at. Şuradan at bak şey oluyor. 81 kişi izliyor arkadaşlar. 81 kişi. Evet. Evet. Bak. 81 kişi. Bak gördün mü?
Oha.
Evet. Sen dedin oğlum hadi. Hadi hadi tamam Kerem Mert'ciğim hadi. Evet. Çok kötüydü bu vuruş. Maalesef dördüncü vuruşunda da golü bulamadı Mert. Mert'ciğim şöyle yaklaş. Şuradan şuraya biraz yaklaş. Oradan sen bilirsin, istediğin yerde vurabilirsin. Tamam oradan vur. Hadi bekliyoruz. Bekliyoruz seni. Bekliyoruz evet evet. Evet. Vurdu be. Oğlum sana demedim mi oradan şuraya gel. Önünde demir var. Şuradan vur. Hala aynı yere gidiyorsun. Bilmiyorum kaçıncı. Beşinciymiş. Altıncıyı mı atacak şimdi? Evet. Altıncı vuruş için Mert'i bekliyoruz. Mert bu gol olacak mı bakalım. Hadi. Hadi bak seyirci bekliyor. Sıkıldı seyirci. Evet. Maalesef bu da gol olmadı. Kurtarışını izledik Kerem'in. Kerem sırada yine Mert'in atışını izleyeceğiz sayın seyirciler. Mert'ciğim bekliyorum. Güzel bir vuruş bekliyorum senden. Güzel bir gol. Bak yine demir önüne geçtin. Sana engel olabilir, sen bilirsin. Falsolu vuracaksın galiba. Tamam bekliyoruz. Vurdu.
Oğlum şuradan vur, şuradan. Bak seyirci sıkılıyor. Evet. Bu 8 mi? Kaç oldu? 8. Vuruşunu yapıyor Mert, evet. Ve vurdu. Ve maalesef yine gol olmadı. Yine gol olmadı. Tamam, evet. Mert'ciğim, evet, şimdi senin 9. atışını bekliyoruz. 9. Atışında Mert'i bekliyoruz. Mert gerildi ve evet Mert'ciğim, bu 9. vuruşun olacak. Seni bekliyoruz. 9. vuruşunda Mert, güzel bir vuruş ve güzel bir kurtarış oldu sayın seyirciler. 10. atışını izleyeceğiz Mert'in. Şu an düştü, 65 kişiye düştü. Şu an Mert'in 10. atışını izliyoruz. Mert'ciğim şuraya gel. Şuraya, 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 şuraya. Sen bilirsin de. Evet.
65 kişi için.
Rövaşata çekmeni istiyorlar Mert'ciğim. Nasıl yapacaksın rövaşatayı? Yapabilir misin? Rövaşata istiyorlar. Efendim? Hayır.
Rövaşata olmaz.
Hadi.
Rövaşata çekemem.
Rövaşata. Evet. Hadi hadi, bekliyoruz seni. Bekliyoruz. Güzel bir vuruş oldu. Top saha dışına gitti sayın seyirciler. Ve burada canlı yayınımızı ara vermek durumunda olabiliriz. Yine de bekliyorum arkadaşlar. Hemen Keremciğim senden topu getirmeni bekliyoruz. Topu Kerem getiriyor. Karşı bahçeye gitti topumuz. Topumuzu aldık. Gelecek şimdi. Efendim, 48 kişi izliyor. Hadi Keremciğim, seni bekliyoruz. 48, 47. Lan canlı yayında bak, Almanya'dan izliyorlarsa kızarlar bize. Yan komşumuz Almanya'da yaşıyor. Ha?
İnşallah.
Ayşegül nerede?
Ben kabul ediyorum. Benim gollerim sayılmasın. İkimiz 5 kere vuracağız. Ha, orada tamam tamam orada. Orada.
Geç tamam.
Ben kabul ediyorum. Benim
Geç hadi kibar. Geç kaleye, geç kaleye.
5 3 ben
Evet. Şimdi tekrar Mert kalesine geçti. Kerem'i izliyoruz. Kerem ilk vuruşunda kötü bir vuruş yaptı maalesef Kerem açısından. Buna Mert'in şansı diyebiliriz. Mert ikinci vuruşunu şimdi yapacak. Bekliyoruz Mert'ten ikinci vuruşu. Pardon, Kerem'den ikinci vuruşunu bekliyoruz sayın seyirciler. Kerem vuracak. Ve evet, güzel bir vuruş ve güzel bir kurtarış oldu ikinci vuruşta. Yine bekliyoruz. Bu kez üçüncü vuruşu için Kerem'i izleyeceğiz.
Ben rövaşata vuralım.
Canlı yayın sonunda.
Kerem üçüncü vuruşunda gerildi, gerildi. Evet, gerildi. Ve vurdu. Kötü bir vuruş oldu. Kötü bir vuruş oldu. Gol olmadı. 3'te 0 yaptı şu an için Kerem. Kerem'den dördüncü vuruşunu izleyeceğiz şimdi. Kerem evet. Top ve Mert kalesinde bekliyor. Dikkatli bir şekilde. Asla bu golü yemem diyor ki Mert ve yemedi.
Şimdi bu son.
Mert şimdi. Şimdi Mert son vuruşunu
Ben Kerem'im.
son vuruşunu Kerem yapacak. Mert topu gönderdi. Kerem'den vuruşunu bekleyeceğiz şimdi. Evet Kerem. Bekliyoruz seni. Evet. Seyircilerimiz, acaba kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Mert'i mi destekliyorsunuz yoksa Kerem'i mi? Bu gol olacak mı sizce? Bekliyoruz. Bir şey söyleyin. Evet. Vuruşu bekliyoruz. Kerem vuruşunu yapacak şimdi. Sahaya giren yabancı cisimler, yabancı maddeler <laughs> olduğu için maç biraz durakladı sayın seyirciler. Şimdi Kerem'in vuruşunu bekliyoruz. Evet Kerem. Evet Kerem. Seyirciyi sıkmadan vuruşunu yapıyor. Güzel bir vuruş oldu. Güzel bir vuruş oldu ama maalesef gol gerçekleşmedi. Kerem bu kez kaleye geçiyor. Beşinci atış mıydı bu Kerem? 5'te 0 yaptı. Şimdi Mert. Şimdi Mert.
Mert benim dondurmam orada dokunma.
Şimdi Mert vuruşunu gerçekleştirecek. Mert'i bekliyoruz, evet. Mert kalenin arkasındaki yerini aldı. Dikkatli bir şekilde bu golü mutlaka atarım diyor ve vurdu. Gol olmadı sayın seyirciler. Ve şimdi ikinci vuruş için Mert'i tekrar izliyoruz. Mert yine kalenin topun gerisinde ve dikkatli bir şekilde bekliyoruz. Acaba Mert bu golü atar mı? Evet, Mert'i destekleyen birisi var. Teşekkür ediyor Mert. Kerem'i destekleyen birisi var mı? Mert şimdi topu diğer bahçeye attı. Diğer bahçeye attı Mert.
Aferin.
Mert'in işte Kerem'in topu getirmesini bekliyoruz.
Bana ne?
Kalede olduğun için sen gittin Kerem'cim. Hadi neyse getir.
Atan alır bir daha.
Evet. Mert'cim yorumlarını, düşüncelerini alabiliriz istersen bu arada beklerken.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor Mert. Neyse zaten şu şeye devam edelim. Maç arası.
Maç değil bu.
Maç değil bu. Bir nevi çalışma. Evet. Şimdi tekrar soruyorum arkadaşlar. Mert, gördüğünüz bu kırmızı formalı arkadaşımız Mert. Onu destekleyenler kırmızı yazabilir. Kerem de yeşil formalı. Aslında o bir tişört. Onu destekleyenler de yeşil yazabilir. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet. Şimdi Mert vuruşunu yapacak. Mert'i bekliyoruz. Mert vurdu mu? Evet, vurdu Mert. Mert, güzel bir vuruş oldu ama gol olmadı. Gol olmadı. Değil, gol olmadı. Değil mi arkadaşlar? Siz ne diyorsunuz? Bakın.
Tamam tamam tamam.
Evet, orası gol değil. Tamam, direkt orası gol değil, evet.
Tam gol değil.
Evet, seni bekliyoruz. Çekme, çekme. Evet.
Dört. Dördüncü.
Evet, evet. Mert'in son vuruşu değil mi bu Mert?
Değil, dört dört.
Daha Mert dördüncü vuruşunu yapacak.
Bu bir.
Evet Mert, bekliyorum senin dördüncü vuruşunu.
Kaç kişi izliyor?
Evet, çok güzel bir vuruş ve gol oldu. Gol oldu, gol oldu. 5 atışın birini golle çevirdi. Kerem açısından çok üzücü bir durum. Gerçekten çıkartabilirdi. Elleriyle dokunduğu topu maalesef üzüntüsünü görüyorsunuz sayın seyirciler.
Bir daha. Bir daha bak.
Bu
Bir daha bir challenge daha.
şimdi 5. atışı oldu. Şimdi kalenin arkasına gerisine Kerem'in geçmesini bekliyoruz.
Geri geç.
Keremcim kaleyi boşalt.
Kerem, üzerini çırpar mısın?
Hadi Mert'ciğim sen geç kalene.
Hayır hayır.
<coughs> Ne düşünüyorsun Kerem?
Baştan başlayacağız.
Kerem söyle, baştan başlayacağız da. Düşüncelerin, yorumların nedir söyle.
Bak son şut atayım.
Ben daha iyiydim.
Sen daha iyiydin öyle mi?
Ben daha iyiydim.
Tamam, iyi olduğunu göster. İyi olduğunu göster. Geç kaleye.
Son şutu atayım. Son şutu atalım.
Ben daha iyiydim.
Geç.
İlk attığım iki golü saymadım.
Bu öbürün geç kaleye, geç kaleye.
Uzasın diye. Yoksa yenerdim.
Tamam geç.
Lan bir tanesi direkt dışarı dışarı. Ama bir tane attım. Sen ağlama ağlama abi ağlama.
<laughs>
Bir dakika dondurma yeme arası.
Kaan diye birisi diyor ki kale istiyormuş. Ha. Dondurmanı sana verir miyim? Lan spikerim oğlum, dondurmacı mıyım? Dondurmanı sana verir miyim? Lan spikerim oğlum, dondurmacı mıyım? Aşk olsun dondurma 3 arkadaşlar. Tekrar biraz sonra canlı yayınımız. Heyecanlı maç. Evet. Mert Büyüyünce hangi takımda oynamak istersin? Hangi takımı tutuyorsun?
Ben Beşiktaş tutuyorum da.
Arkadaş Beşiktaşlı.
Baba.
Heh.
Ben bir soru soracağım.
Sor bakalım.
En sevdiğin takımda forvet oynamak mı yoksa Real Madrid'de yedek kaleci olmak mı?
Tabii ki en sevdiğim takımda forvet oynamak.
En sevdiğim takım Real Madrid.
<laughs> Ama benim değil. Evet. Ne diyor?
Ne çekiyorsun baba benim?
Evet. Ne diyor? Arkadaşlar biraz sonra futbol yayınımız olacak. Az önce bir maç yaptı arkadaşlarımız. Şu an dinleniyorlar. Onların yeniden hazır olmalarını bekliyoruz. Evet, Keremcim seni bekliyoruz. Aynı zamanda Mert'i de bekliyoruz tabii.
Benim dondurma bitti zaten.
Tamam.
Bir su içip gelirim.
Evet.
Ben bir su içip geliyorum. Maç birazdan başlar. Ben Mert'i de çağırayım.
Tamam.
Orada burada. Ha. Tamam mı? Geri git. Hadi oğlum.